Arkadaşlar hepinize selamlar. Hoş geldiniz kanalıma. Yeni katılan arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün on günlük süreçte sizleri genel anlamda hayatınızda neler bekliyor bir bakalım istedim. Aşkta, işte, sağlıkta. Neyi merak ediyorsanız niyetlerinizi alın. Hangi burçtan olduğunuz hiç fark etmiyor arkadaşlar. Niyet alıp dinlemeniz yeterlidir. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, kanalımın abonelerine ben de niyetlerimi aldım. Bakalım arkadaşlar on günlük süreçte. Evet. Şimdi burada değer görmek istiyorsun. Yani bir insan sana karşı bir haksızlık yapıyor olabilir. Bu hayatındaki insan olarak daha çok görüyorum, hissediyorum arkadaşım. Yani evliysen eşin ya da aklındaki kişi, bekarsan da bir değer görmek istiyorsun. Yani hak ettiğimi bana versin diyorsun. Bu sıralar bir sorunlar yaşıyor olabilirsin ilişki açısından. Biraz bu konuların üzerine gitmemeye çalış arkadaşım. Devam edelim. Evet, şimdi iki tane yol var. Bu yollara gitme düşüncem var. Ne sebeple gideceksen yollarının önü açık, bu on günlük süreçte gideceksin arkadaşım. Gözyaşı döküyorsun, bir şeylere sıkılmışsın, bunalmışsın, sanki her şey üstüme geliyor diyorsun. İşte kiminiz için özel hayat, kiminiz için iş konuları, para konuları bayağı bir bunaltmış sizi. Üst üste gelmiş bir de sorunlar. Bakın diyor ki akışta kal, güzel şeyler olacak. Bazı sorunlarının gittiğini zaten bu akışta olduğun sürece göreceksin. Uzun boylu, zayıf bir erkek görüyorum arkadaşlar. Bu kişinin de bir sıkıntıları var gibi. Sanki ailenizden birisi bu. Ee, bir maddi sorunları olabilir. Bir takım e, sorunlarını halletmeye çalışıyor. Siz bunu duyacaksınız sanki birisinden, bir bayandan duyacaksınız. Bu kardeşiniz de olabilir. Ailenizden, akraba çevrenizden de birisinin olma ihtimali çok yüksek. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınızla e, sanki bir yerlere gideceksiniz arkadaşlar bu on günlük süreçte. Siz bir de bu arkadaşınızla e, bazı konularda da destek olabilirsiniz ya da birbirinize destek oluyorsunuz. Yani candan, e, yürekten samimi bir insan olarak gözüküyor. Ama hayatınızda bakıyorum çevrenizde, iletişimlerinize bazı kişilerin de size sıkıntı verdiğini ama bunları e, fark etmeniz gerektiğini de gösteriyor bakın. Şimdi samimi olan birisi var. Bunu zaten hissediyorsun sen, güveniyorsun. Bu ayrı. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bazı kişilerin de sana enerjini yükse-, e, düşürdüğünü görüyorum. Bu kişilere biraz mesafe koy. Kesinlikle hislerin seni yönlendiriyor. Sadece kontrol et hislerini arkadaşım. Yani yönlendir.
Evet, maddi yönden dağılmış sanki e, paralarınız var dışarıda. Toplamaya çalışacaksınız. Hani nasıl desem e, bir düşünceniz var çünkü e, bir para birikintisi yapmaya çalışacaksınız ve kimde ne paranız varsa bunu bir araya getireceksiniz. İçten istedikleriniz, dilekleriniz var. El açıyorsunuz böyle beklentilerinizle alakalı böyle dualarınız var. Bu dualarınızın önü çok açık gözüküyor arkadaşım. İçten ettiğin her dua kabul olacak gözüküyor. Yeter ki sen iste diyor bakın. Şimdi sizden de bir özür dileyecek birisini görüyorum arkadaşlar. Bu kişiyle e, yakın bir süreçte tartışmış olabilirsin. Yakın süreç birkaç aylık bir süreç olabilir. Bir hafta olabilir. İşte yani birkaç aylık süreç öncesinde düşünerek e, demek istediğimi anlayın. Böyle birisiyle kırıldıysanız e, bu kişi size bir e, adım atabilir, bir yaklaşım yapabilir. E, mantığınızla sanki hareket et diyor bakın. Yani duygusal olarak değil, böyle bir ne yaşadığınıza bakın. Hani bu insanla neden tartıştığınıza bakın. Ne sebeple oldu arkadaşım ona göre. Hani güvenini sarsmış olabilir. Mesafeni koy ya da eğer ki barışmak zorundaysan, mecburiyetin varsa da mesafeni koymalısın. Ama bir adım alacaksın. Ç harfi ya da K harfi birisinden de e, bir yaklaşım göreceksin. Ç, K harfi ve P harfi de gözükmüş arkadaşlar. Böyle isim içerisinde olabilir, bu harfler baş harfleri de olabilir. Bir yaklaşım göreceksin. Aranızda bir kırgınlık varsa, harflerde tutuyorsa e, gönlünü alabilir senin. Bir özür dileyebilir senden. Düşüncesinde bunlar var. Evet. E, şimdi sevdiğin insan sanki sana hak etmediğin bir şeyler yaşatmış arkadaşım ve unutamıyorsun. Ben bunları hak etmedim, nankörlük gördüm diyorsun. Bu durumlarla alakalı gerçekten e, doğru hissediyorsun, görüyorsun. Fakat bu insan da şu an bir huzursuz, iletişimi kesmişsiniz, görüşmüyorsunuz. Bu ya eşindir, ayrılık aşamasındaysan ya da işte ayrıldığın aklındaki kişidir. Fakat bu insan hak etmediğin şeyler sana yaşatmış. Yalan da söylemiştir. Ee, ama ne olursa olsun yine de bir araya gelmişsiniz. Yani bunları bildiğin halde git gel yapmış. Hayatında bir karışıklık yapmış, kafanı karıştırmış. İşte böyle birisi tekrardan gelecek. Ama bu sefer sen farklı olmalısın arkadaşım. Çünkü hak etmediğin şeyleri yaşatıyor. Sen de bu insana konfor verdiğin için, hep böyle kabul ettiğin için zaafın var, sevgin var. O yüzden hataları görmemezden geliyorsun ve bir şeyler bir, bir şeyler hakkında uyarıyorsun fakat seni duymuyor.
Ciddiye almıyor. Ciddiye alsa zaten dikkat eder. Bunun değişmesini istiyorsan, bu insanın bu davranışlarının değişmesini istiyorsan senin önce bir değişmen gerekiyor. Hemen geldiğinde kabul etme. Biraz tepkini göster, kırgınlığını göster arkadaşım. Bu insan yoksa seni seviyor, sevmiyor değil. Sadece ona konfor vermişsin. İstediği zaman gidiyor geliyor. Hak etmediğin şeyleri ondan yaşatmış. Yani bu kadar seni e, elinin altında hazır görmesin arkadaşım. Yanlış anlama beni. Hani sen, senden emin olduğu için bunu yapıyor sana. Yoksa sevmediği için değil, davranışını değiştirdiğin sürece o insan seni kaybetmek istemeyecek. Hani buralara dikkat edersen bak farkı göreceksin. Ee, belli bir süreden beri görüşemediğiniz biriyle görüşmeleriniz olabilir arkadaşlar bu dönemlerde. Sosyal anlamda böyle sanki yani arkadaşın olur, iş arkadaşın olur. Tanıdığın yeni insanlardan da birileriyle de bir muhabbetin çoğalacak. Aktif olacaksın. Yani sosyal anlamda aktif olacağın bir on günlük bir süreç var. Ama uzun süreden beri görüşmediğin biriyle de bu on günlük süreçte görüşme ihtimalin yüksek. Tabağa bakalım. Çok güzel, sevineceksin. Bak bir beklediğin bir evrak varsa, bir kağıt varsa bir yerden, bu devlet dairesi olur, başka bir yer olur bilemem. Beklediğin kağıdın, haberin gelecek sana ama bayraklı bir yerlerle bir yerden bir haber bekliyorsan da çok olumlu gelişmeler olacak. Bir davan olabilir. Endişe etme diyor bakın. Yani adalet, ilahi adalet sana tecelli edecek iyi anlamda. Devam edelim. Sadece bir fare var arkadaşlar. Burada kemirgen hayvan iyi değildir. Üçüncü kişi etkileri var. Beraberliğinizi bir başkalarına dahil etmeyin. İnsanlara böyle ilişkinizi çok anlatmayın. Etrafınızda çünkü dostunuz da var, düşmanınız da var. Ayırt edemediğiniz için biraz dikkat edin lütfen. Ee, kimin yanında rahat değilseniz bu insanlara mesafe koyun. Kimin yanında rahat konuşamayıp, kimin yanında böyle bir dikkat ediyorsanız davranışlarınızda bu kişilere mesafe koyun. Görüşmek zorunda olabilirsiniz mecburiyetten ama mesafe iyidir. Güvenmemeniz gerekiyor demek ki o onu ondan hissediyorsunuz. Yani o rahat olamamayı bu yüzden hissediyorsunuz. Sen birine karşı sanki çekimsersin arkadaşım. Kime karşı? Yani seni tanıyan biri senin göremediğini sana gösterecek de olabilir bak. Birine karşı seni uyaracak bir arkadaşın ya da tanıdığın birisi. Yani önce siz inanmayacaksınız, bu uyarıyı dikkate almayacaksınız. Demek ki etrafınızda, çevrenizde bir yanlış birisi var. Bir başkası sizi bu konuda uyaracak. Bu uyaran kişiyi dikkate alın, dinleyin. Doğru şeyler söyleyecek. Aslında gözünüzü açmak istiyor. Göremediğinizi size göstermek isteyecek. Ama ciddiye almazsanız hani bu insan da artık bunu yapmayacak. Bir kere bir uyarı var burada.
Ee, sonradan gerçekleri göreceksiniz ama. İş konularına biraz dikkat edin. İş alanınızda bir sıkıntı var. Bazılarınızın belirsizlikleri var. Çıkma ihtimali mi var? İş yeriyle alakalı problem ya da bir kişiyle alakalı mı probleminiz var? Bu konuları çok büyütmeyin bu dönemler. Yakın çevrenizden birileriyle bir erkek, yani bunlar erkek e, şeyleri var. Bu amca olur, kardeş olur. Bir takım sıkıntılar alanlarınız olmuş aileden, yakın akraba çevrenizden. Bunların bir satışla alakalı bir durumu var. Bir miraslı konu olabilir. Sizin e, geri durmanızı istiyorlar. Geri, yani onlar istediği gibi davranmak istiyor. Sizden ses çıkarmamanızı istiyorlar. Yani bu konuyla alakalı lütfen e, kafanıza yatmayan şeyleri konuşun, dillendirin. Kesinlikle sessiz kalmayın ama usluba dikkat ederek. Yani hakkınızı sizden e, almak mı istiyorlar ya da hak ettiğiniz şekilde size ver, vermek mi istemiyorlar ya da sizin bazı konularda sessiz olmanızı istiyorlar. Ya aile büyüklerinizden birisi bu ya da amca gibi böyle büyük erkek figürleri var. Evet arkadaşlar. Ee, bir de sevinç var. Burada bir e, özel bir gün var. Ee, bir yakınınızın ya da arkadaşınızın, değer verdiğiniz bir insanın özel gününe, e, günlerinde yanında olacaksınız. Sizden fikir alabilir, sizin onunla ilgilenmenizi isteyebilir her alandan. Yani bir de kırılgan bir insan bu, dikkat etmeniz de gerekiyor gibi. Eğitimle alakalı ya da işle alakalı bazılarınızın büyük e, sevinçleri olacak. Yani ileriki sürece bakıyorum. Tamam, on günlük sürece niyet aldık ama önemli günlerden geçiyorsunuz arkadaşlar, sıkı tutun. Yani işinize odaklanın ya da okuyorsanız okulunuza odaklanın. Çok güzel başarılar sizi bekliyor odaklandığınız sürece. Ve gurur duyulacak yani sizinle. Siz birilerinden destek aldıkça ya da yaptığınız şeylerden övgü aldıkça da daha da böyle hırslanacaksınız. Yani daha da böyle kendinize güveniniz artacak gibi görünüyor. Bir de sevgide sizden birisi bir şans isteyecek. Yani e, bu on günlük süreçte senin kalbini kıran, e, senin güvenini sarsan birisi var. Bir yalanını mı yakaladı, yalan mı söyledi karşındaki insan? Yani diyor ki yani o bana artık güvenmiyor ama bu güveni tazelemek isteyecek, şans isteyecek. Tabii bu size kalmış. Bu şansı bu kişiye verirseniz. Bir de bir kedi var arkadaşlar. Bakımda kedi, kedinin anlamı şudur. Ee, nankörlük görebilirsiniz ya da gördünüz bunu. Biraz yakın geçmişte gözüküyor. Birisinden nankörlük gördüyseniz bu insanı bir daha ciddiye almayın. Bir daha hayatınıza çok karışmasına izin vermeyin. Yani bu nankörlüğe siz izin verdikçe daha da fazlasını yapabilir. Bir tepkilerinizi koyun. Sessiz olun. Oralı olmayın. Onun işine gücüne karışmayın. Bir şeylerde karışmayın yani. Gerçekten.
E, tempolu yoğun olacağınız bir süreç sizi bekliyor ama başarı da sizinle arkadaşlar. on günlük süreçte hayattan ne beklentiniz varsa olsun. Bu sıralar acil işleriniz neyse, olmasını istediğiniz şeyler neyse zaten olacak gözüküyor. Yeter ki umutsuz olmayın, olumsuz düşünceleri hayatınıza çekmeyin. Enerjinizi yüksek tutun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, olur mu? Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz. Desteklerinizi bekliyorum. Orada da takipçilerimi görmek istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.